Hiç yanında olmayan birinin özlemidir bu satırlar. Ama ben alışığım yalnızlığa ve olmayan aşka. Yağan her yağmur damlasında, düşen her sarı yaprakta, özlemini çektiğim bir ruh aslında. Gözle her şeyi görürsün ama yüreğine kabullendiremezsin herkesi. Kendi kalbinin sadakasını aramaktı sevmek. Eğer bir gülü seveceksen, dikenini de seveceksin. Batsın ki avuçlarına, kalbine. Anla ki o gül ne çilelerden geçmiş. Sevdasına söz söylemek kolaydır herkese. Sevmek dediğinizi gözle görmek sandınız. Oysa gözle görülmeyendi. Sizin aşk dediğinizi, sevmek dediğinizi satırlara gömmüştük. Derin bir iç çekişle. İsmini koyamadığım bir muhabbette aradığım, yanan bir ateşte etrafımda durmadan dönüp durduğum, belki bir ömür beklentidir avunup durduğum. Ruhla sevebilmek için ne bedeller ödedik. Sonrasında imtihandır dedik, sustuk. Açmasa da bu dünyada o gül bize. Sadece sabretmek kalır. Sadece sabretmek kalır. Sabırla kalbinin ekmeğini bekleyenlere gelsin.